Hop bak düz vuruş. Düz vuruşla vurduğum damage'e bak chat. Düz vuruş bak. Düz vuruş. Düz vuruş. Melih bunu videonun başına koy, tamam mı? Melih sana mesaj bu. Melih görmezse eğer burayı <laughs> videonun burasını kesmeden koyarsa Melih'i tebrik etmek lazım harbiden. Evet kardeşlerim, videoya hoş geldiniz. Hemen video başlar başlamaz gidin kanka diyelim. Bot lane'imden gitmesini istiyorum. Çünkü şu kite olayını hala tam olarak çözemeyenler varmış. Sizler için bunu irticaate ömürlük bir şekilde anlatacağım. Bakın. Blue'ya hemen Q'yu atıyoruz. Geriye çekiyoruz. Blue'ya Q'yu atıyoruz. Geriye çekiyoruz. Blue'ya Q'yu atıyoruz. Geriye çekiyoruz. Blue'ya Q düz geriye çekil. Bir hit aldık. Kaç. Kaç abi. Hemen Q'ya devam. Devam ki. Devam ki. Devam Q. Devam ki. Devam Q. Devam Q. Devam ki. Bir Q daha attık. Az daha geriye çekil. Çekil kardeşim, yeme hit. Hop. Hop bir tane düz ve Blue öldü. Aa! Bir canı kaldı. Orada benim unlucky'm oldu. Sıkıntı yok. Olur öyle şeyler. Bir hit daha yemenize gerek yoktu. Burada ise Gromp'a aynı şekilde kite'ı devam ettiriyoruz. Smite'ı atıyoruz. Şöyle kaplana doğru yol aldık mı tamam. Bu kadardır beyler. Yani video bu kadardı. Hoşuna ha XD tamam. Oğlum çok cringe oldu lan. Neyse. Kaplanı aynı şekilde üçünü aynı anda Q atıyoruz chat. Sonrasında devam. Q atıyoruz chat. Devam. Sonrasında da kaplan yalnız kaldığı için bunu artık tokat manyağı edeceğiz bizim kartuşumuzla. Bak kite'ı devam ediyoruz. Kite'dan asla ödün vermiyoruz. Şurada bile kite atıyoruz chat. Burada kaplana kite atıyoruz. Sonrasında aynı şekilde buraya Q artı E. Q atıyoruz, E'yi bir anda açıyoruz. Q'yu atıyoruz, E'yi bir anda. Böyle yani bu öncelikli bir levelde döndüğünüz jungle'ı, ilk döndüğünüz jungle'ı düzgün dönerseniz hem gank potansiyeliniz artar, aynı zamanda da yüksek canlı gank atarsınız. Diğer türlü şu canlardayken gank atarsanız ölürsünüz ya da karşı jungle sizin redinize gelir sizi keser. Yani bunun önüne geçmek için bu özellikle ilk jungle dönmeyi size üstüne basa basa hatırlatacağım. İlk gank'im topa olacak gördüğünüz gibi. Top lane'in pushladığını gördüm. Hemen buna aynı şekilde sadece büyüğüne Q atarak, asla ikisine birden değil. Büyüğüne Q atarak hiç hit yemeden rahatça kestik. Oo kardeşim tebrik ederim Jace. Helal olsun, helal olsun. Irelia'dan teleport bekliyorum şu anda oraya. Atar mı? Atar mı? Ben varım. Atar mı? Atar mı chat sizce? Attı valla. Flash'ı var mı yok mu bilmiyorum. Hemen ne atacağına güveniyorum. Onu biliyorum sadece. Hop flash atacak herhalde. Hop şuraya doğru dodge'la. O neredesin kanka? Öyle olmaz ki o iş. Öyle olmaz ki o iş. Şimdi hemen lane'i pushluyoruz. Irelia kardeşimizin öldüğünü gördük ve teleport olmadığını biliyoruz. Hemen pushluyoruz Jace kardeşimize yardım. Bu scuttle'ı şu anda burada gank attığımız için kaçırmış olabiliriz diyecektim. Hemen güzel bir flash. Bana yardım lazım, buraya öleceğim yoksa.
Uy chat. Chat. Oynayışa bak. Oynayışa bak. Oynayışa bak. Tertemiz. Oyun dediğin böyle oynanır. Oyuna da böyle başlanır. İlk base klasik itemlerimi göstereceğim size. Şeytani kulliyat, külliyat, ayakkabı, aynı zamanda da hemen şunu alıyoruz ve ziynetimizi kain merceğine çeviriyoruz. Şu anda bot scuttle'ı oynamalıyım. Top scuttle'ı kaybettim gank attığım için ve aynı zamanda Ekko'yu kestiğimiz için. Sonrasında bot scuttle'ı oynayacağız. Ardından da rahat şekilde neden bunu yaptığımızı anlatacağım size. Bunu alıp alabilirsek ki hemen ejderi oynayacağız. Karthus'un bu ejderlerini, alametlerini erken safhalarda almanın önemini size göstermeye çalışacağım. Bu arada botta bir şey oluyor mu? Bota gank gideceğim ancak önce şunu kesmeliyim. Videonun amacını unuttum. Aa, bak Ekko kardeşimiz burada. Bu zamandan sonra Ekko'yu artık tek başımıza, zaten yine tek başımıza kestik ama bu sefer artık rahatça kesmeye başlayacağız Ekko'yu. Şuraya totem attığımı kontrol edeceğim. Totem atmamış. Ekko'nun şurada olduğunu takım arkadaşlarıma söylüyorum. Hemen gank geldiğimi söylüyorum aynı zamanda. Beraber oynarsak orayı çok rahatlıkla kazanabiliriz. Hop devam devam. Flash olmayan bir Ekko'dan bahsediyoruz şu anda. Önce Jinx'e oynayacağım. Jinx'in flash'ı varmış. Öldüm mü orada? Çok güzelsin. Sana da kara satını aldık senin. Sana W atarsam sen de öleceksin. Gel kanka, kasma kendini bu kadar. Şifası da varmış kardeşimizin ya. Tamam, ben seni zorlayacağım biraz. Zorlamaya devam. Zorlayacağız, zorlayacağız. Zorlamaya devam ediyoruz. Şuradan koşacağız. Şöylemesine bir W. Ha kardeşim, sen ölmeyi garantilemek istemişsin. Anladım, anladım ben seni. Anladım, anladım. Anladım, tamam. Pushla bot, pushla boş, putla, pushla, pushla, pushla. Minyonu pushla. Chat, adamların oynayışa bak. Adamların oynayışa bak chat. Adamların oynayışa bak. Hiçbir şey yapmasa, sadece lane'i pushlasa, neden lane'i pushlamadın? Lane'i pushlasa sadece adamı keseceğiz ama oradan adama düz vuruş atmaya çalışmış, bilmem ne yapmaya çalışmış. Boş boş işler. Her neyse, hiç moralimizi bozmuyoruz. 6 level olmaya çalışıyoruz. Ejderi hemencecik almamız lazım. Devam ki. 6 level oldum artık. Ultimi pingliyorum takıma sürekli. Levelim var bakın, 6 levelim. Her yerde olabilirim diye. Ama bu kardeşimiz bir tık sattı orayı sebepsiz yere. Lulu kardeşimin geldiğini gördüm. 1 ve 2 burayı zaten keserim. Lulu kardeşim varsa hayli hayli keserim zaten. Ama Lulu kardeşimiz neden gelmiyor hala? Onu anlamadım sadece. Geldi kardeşimiz. Hop. Bir Q attık mı öldü zaten o.
Ay ay shit. Vallahi ay ay diyeceğim ya. Kafayı yiyeceğim şimdi. Şu büyük farm alalım. Hop. Güzel. Fena değil. Yani olabilecek en worth şeyi yaptık orada. Ayakkabımızı aldık. Artık hemen ejderi almamız lazım. Jinx, Caitlyn kardeşimiz gerçekten kötü oynuyor. Olabilir. Zaten bu serinin amacı plattan nasıl çıkılır olacak. Video başında söylemeyi unuttum. Video başında içeriği söylemeyi unuttum chat. Böyle bir şey var mı? Yok, tamam. Şimdi hemen ejderi artık pinkliyoruz. Takım arkadaşlarımız artık bizimle oynaması gerektiğini belirtiyorum takım arkadaşlarıma. Alalım çünkü ejderi. Daha fazla zaman kaybetmeyelim. Tüm ejderleri almaya çalışacağız. Karthus'un her zamanki yaptığım şeyini size göstermeye çalışacağım. Her maç gösteriyorum. Hiçbir ejderi, alameti kaçırmamalıyız. Şimdi bunu alacağız. 7 level olacağız İnşallah. Hop. Bota gank atar mıyız? Gerek yok. Bot pushlamış zaten. Ejderi rahatlıkla alacağız. Özellikle ejderi alırken yapmanız gereken şey botun pushlayıp pushlamadığını kontrol etmek, mid lane'in olup olmadığını kontrol etmek. Şu an bizim mid lane'imiz yoktu. Fakat bot lane'imiz çok fazla pushlamıştı. O yüzden rahatlıkla alabilecektik ejderi. O yüzden de girdim. Şuraya bir tarayıcı atacağım. Burada wardları yok, şurada totemleri yok. Ben burada bir süre bekleyeceğim. Şurada 300 gold'dan fazla param var. Ama hiç gözüm orada değil. Buraya totem atmaya geleceklerine inanıyorum. Hop. Aynen dediğim gibi oldu. Yani klasik hep bu oynayışlarla geliyor adamlar karşımıza. Şuradan şuraya Q. Hop. Gördüğünüz gibi chat. Gördüğünüz gibi. Ama o Lulu, yani Lulu kardeşimin devam etmesi saçmaydı. Devam ki. Hemen ulti atıyorum. Bu adamın öleceğini biliyorum çünkü. Devam ki ya, bu kadar basit. Canım babam.
Alparslan'ı çağır.
<laughs> Gel selam ver videoya. Videodayız, yayın değil. Selam chatte.
Selam chat.
<laughs> Cahit Reis'e buradan herkes selam etsin yorumda. Videonun hangi dakikasıysa bu dakikayı yoruma yazın. Sizleri çok seviyorum. Jungle dönmeye devam ediyoruz. Bot lane'i aşırı öne geçirdik. Jinx'i zaten 3 kere biz kestik herhalde. Onun farkındayım. Ama yine Jinx bir yerden kill aldı abi. Adamı kesiyoruz. Base'e gidiyor. Allah Allah, nasıl oluyor bu iş? Her neyse, önemli değil. Bu serinin devamı şöyle gelecek. Özellikle bu liglerde platta bunu çok gördüm. Kardeşim ben platta takıldım elmas olamıyorum. Abi ben gold'da takıldım elmas olamıyorum gibi şeyler çok fazla gördüm. Bunun sadece plattan çıkma serisi olarak değil de aynı zamanda da ligden çıkma olarak görmenizi istiyorum. Çünkü bronzdan çıkmak, demirden çıkmayı gerçekten size zaten göstereceğim ama bu liglerden çıkmak biraz daha sizler için galiba daha mühim. Şimdi ayakkabımızı, pardon, Morellonomicon'un alt itemini bilerek almadım. Çünkü düşük elodayım kendi ligime göre. Bu ligdeki oyuncuları domine etmek için hemencecik Mejai'yi aldım chat. Botu tekrar geliyorum. Hiç takıma ping bile atmadım çünkü belli ederler diye. Hop geldim kanka. Sen rahatça öldün artık bu zamandan sonra. Hop sana şunu da attık. Adam her seferinde bize atıyor chat. Flash'ın da şeyin de. Artık şu adama salmak istemiyorum killleri. Çünkü salıp da bir işe yaramayacak. Kendim bari kill alayım da taşıyayım diyorum oyunu. Ultimi ping diyorum takım her zamanki gibi. Kassadin bu kardeşimize girerse o adamı keser. Bunun farkında değil sadece. Hop teleport geldi.
Q'muz tuttuysa o adam öldü demektir chat şu anda. Bak izle. Chat bu kadardır bu iş. Burayı hemen pushlamak istiyorum. Irelia buraya gelmiş, teleport attı. Kassadin de base attığına göre burayı pushlayacağım. Irelia gelirse Irelia'ya zaman kaybettirmiş olacağız. Hop. Şöyle Q E'sini yedik Irelia'nın. Hop şuraya zıpla. Bak chat izle. Cana bak. Cana bak chat. Cana bak chat. Bu kadar kardeşim ya. Bu kadar ya. Bundan bahsediyorum size chat. Adamların o kadar oyundan soğuttuk ki bu kardeşimiz bilerek fitliyormuş. Bu kardeşimizi bilerek kesmeyelim. Elim gidiyor biliyor musunuz chat böyle oyuncuları görünce. Bilerek kestim. Bunun sebebini açıklayacağım şimdi size. Hani diyorlar ya ulan fair play nerede bilerek besleyen oyuncuyu kesiyorsunuz falan filan. Öyle bir şey yok chat. Adamın öyle de kestik iki kere. Ondan sonra adam tilt olmuş. Fitlemeye başlamış. Keseceksin keseceksin kardeşim. O adamı da özellikle eğer bilerek fitliyorsa keseceksin ki adam direkt permaban yesin. Adam bilerek beslediğini teyit etmek için adamı kesiyoruz. Harbiden de bilerek besliyormuş bundan sonra. Öyle de bilerek beslemiyordu, öyle bir şey yok. Tokadı yiyince herkes evet kardeşim ben bilerek besliyorum ayaklarını yattı ama bot lane'in artık daha ne kadar gank'e ihtiyacı olduğunu sizlere soruyorum chat. Ayda. Chat bana yazar mısınız? Bot lane'in daha kaç gank'e ihtiyacı var bak. Şu asistlere bak adamların. Kaç kere abi? Daha kaç kere gelelim abi? Lütfen. Lütfen ya. Bana bir açıklar mısınız şunu? Kaç kere gelmemi istiyorsunuz? Hayır en azından şunu deseler abi. İşte bana 8 tane gank atarsan ben fitlemeyi bırakacağım dese tamam. 8 tane gank atayım adama ama gank geliyoruz ölüyor. Gank gitmiyoruz, bir 2 dakika bir top side'e gidelim. Alameti alalım diyorum. Adam yine ölüyor. Yani bunun bir izahı olmalı ya. Beyler, chat. Hemen alıyor bak. Çok fazla para yaptık. Hemen bilinmezlik küresini alıyoruz. Karşıya bakıyorum. Karşıda Irelia var. Ekko var. Benim Morellonomicon almam lazım normal şartlarda. Ama ben onu şimdi almayacağım. Bunun sebebini açıklayacağım. Karşıda MR itemi göremiyorum. MR almazlarsa kardeşim siz karşı takım. MR almıyorlar madem. Kas kardeşim insan gibi. Kas full AP'ni. Keşke Jinx'e aynen iyi oldu. Ejder vakti bot yine öldü. <laughs> Sıradan bir gün chat. Botun ölmesi için. Bot nerede? Karşı bot. Onu teyit etmem lazım. Şu Yampiri'yi alalım. Hemen bu kardeşimize gank gidelim. Kuleyi kestiği anda Jinx'in pasif sayesinde hız alacak o kardeşimiz. Ama yine de yakalayabileceğiz yüksek ihtimal. Aynen öyle. Bu kardeşimiz de ölmeyi garantiledi şu andan itibaren. Hop. Şöyle kardeşimizin içine Q. Hop. Hala oynamaya çalışıyor. Hiç direnme kardeşim boşu boşuna. Hop hop. Dakika 14 olmadı. Ah be açamadım. Alameti 14'ten önce kullanmanız lazımdı. Ama sürekli bot lane'in üzerine oynamaktan kusura bakmayın. <laughs> Alameti 14'ten önce açamadık. Sorun değil bakın. Ejderi bile kayıtlayarak bak. Yarıdan daha az canına getirdik. Ejderden bir hit yedik bak. Bir hit.
İkinci hiti smite'ımız olsa yemeyecektik. Öyle düşünün. Ultim var. Syndra'nın karasatı hala gözüküyorsa Syndra ölecek. Gözüküyormuş chat. Gözüküyormuş. Tek atıyor abi. Bizim kanka sadece senin kartuş mu böyle vuruyor demeyin. Kardeşim oyna. Oyna kardeşim. Seninki de vursun. Allah aşkına bak. Plat Ligi'ndeyiz. Plat Ligi'nde tek başımıza şu an oyun taşıyoruz. Böyle bir bot lane'e göre. Rağmen pardon. Siz düşünün beyler. Rahat olun. Rahat olun. Devam chat. Devam ki, devam ki, devam ki. Burada ne varmış? Hemen golemi alalım. Golemin en küçüğünü alalım. Hatta bunları da alalım. Aç gözlük yapalım. Hemen alameti açacağım buraya. Çünkü rakip takım chatte şu an küfürler müfürler dönüyor. Chat'i size göstermek istemiyorum. Hop. Lulu kardeşimize bak. Bak anlık E'yi bastı bak. Chat. Lulu'ya honor bak. Hemen Lulu'ya bir tane honor. Hak etti o honoru. Aynen bunu anlatacaktım size. Oo kardeşim hoş geldin. Hoş geldin kardeşim. Chat bu adamlar niye böyle oynuyor bana ya? En baştan beri var ya şu Ekko'ya vursaydım Ekko'yu kesecektik ama vurmadım abi Ekko'ya. Benim hatam burası. Chat my bad. Kötü oynadım burayı. Daha güzel oynayabilirdim. Benim hatam, kusura bakmayın. Chat Jinx'in cana bak. O canla durması mantıklı mı sizce? Siz açıklayın bunu. O canla durabilir mi Jinx sizce? Durmaması lazımdı. Karşısında kartuş var. Büyük bir hata. Jinx'i tekrardan kestik. <laughs> Ah, chat oyun domine ettik. <laughs> İçinden de geçtik diyebiliriz. Hop şurada Sett kardeşim varmış. Ona bir Q. Ekko kardeşimiz de ölmek istiyormuş. O da öldü. Ölsün chat. Yani nasıl mı çıkılır Platelo'dan? İşte böyle çıkılır kardeşim. Yani daha ne yapmalıyız bu oyun için? Bir de alev ruhu çıkmış. Size aslında iki alevli kademli maç yapardım. Yani uzatırdım maçı. Güzel içerik olurdu ama biz oyun kazanmak için oynuyoruz. Şov yapmak için değil. Bunu her zaman her videoda size söylüyorum zaten. Bu oyunu dakika 30'a uzatırdım. Kadim alırdım. Tek ultimle Jinx'e tek atardım ama öyle bir şey olsun istemiyorum. Ben sizin kolayca lig atlamanızı istiyorum. Siz de bunu yaparsanız hop şöyle oynarsanız bu flash'ı böyle atarsanız siz de kolayca lig atlarsınız chat. Hop. Öl Red'e. Red'e öl. Hoppala. Calculated chat. Calculated. Daha şunun şurasında ultim bile var. Ultimi saymıyorum bile zaten. Canlara bakalım. Ekko'nun W attığını gördüm. Hop hemen geri çekildim. Abi. Bu yani Caitlyn kardeşimiz niye böyle oynuyor? Bana açıklar mısınız chat? He. Esselatu vesselam. Keşke sesim güzel olsa da ezan okusam chat. Ama sesim ezan okuyabilecek kadar güzel değil. Kuleyi bir tane vurun da ölsün kanka kule be. He? Caitlyn vursana bir tane.
Heh, değil mi kardeşim? Değil mi, böyle bir şey yapabilir misin? Tebrik ederim seni kardeşim. Gerçekten tebrik ederim. Muhteşem bir oyun. Caitlyn, takımdaki skorlara bakmanızı istiyorum. Takımlara skorlara bakmanızı istiyorum. 4-3-3, 0-1-3, 2-5-6, 2-3-12. Yani kardeşim, sadece size kötü takım gelmiyor. Takımın kötülüğü ya da şeyi önemli değil. Siz gerçekten iyi bir oyuncuysanız, liginizi hak etmediğinizi düşünüyorsanız, yani gerçekten ben bu ligden daha fazlasıyım diyorsanız, gördüğünüz gibi kolayca maç kazanabiliyorsunuz zaten. Hiç sorun değil. Ejder'i de her zamanki gibi standart bir şekilde dakikasını tam oturttuğumuz anda alıyoruz. Smite'ımız yok ama bunun bir önemi de yok. Şu an gördüğünüz gibi 2400 paramız var. Rakip takıma bakıyorum. Bak hemen ordu kalkan, bak ordu kalkanına gidiyor galiba yanlış anlamıyorsam. Normal şartlarda tekrar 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 hatırlatıyorum. Benim şu anda ve şu anda diyeceğim şeyi unuttum chat. Şu anda ve şu anda Morellonomicon'u tamamlamam gerekiyor. Ancak ben yapacak mıyım? Düşüneyim. Yapacağım, yapmalıyım. Çünkü oyunu satarsak falan filan bir anda oyunu kaybetmeyelim. Bak aldık Morellonomicon'u. Bak buradan şimdi neye gitmeliyiz sizce? Normal kartuşlar her zaman burada safe kalıp abi abi Zhonya al abi der. Bende öyle bir şey yok. Asla R yok. Tam takır damage. Tam takır damage chat. Daha fazla damage. Daha fazla, daha fazla, daha fazla, daha fazla damage. Şimdi takımıma Baron'u ping diyorum. Gel kardeşim Baron'a. Gel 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 gel. Gel Baron'a. Gel Baron'a. Rahat ol. Rahat ol chat. Baron'a gel sadece. Totem var şurada. Onu keselim. Hop bir tane düz. Lulu'ya yardım. Hemen Baron'a girmeliyiz. Takımıma tekrardan ping diyorum Baron'u. Yukarıdaki şunu kullanmasını söylüyorum Jace'e. Kullanacak. Buraya görüş aldık. Şu anda Kassadin kardeşimizden güzel bir teleport geldi. O teleport sayesinde rakipler zonlandı. Zon ne demektir? Rakipleri itelemek, kaktırmak gibi bir anlamına denk geliyor. Bir anda adamlara dönebiliriz geldikleri zaman. Şu andaki görevimiz Nash'e devam etmek. Nash'e devam, Nash'e devam, Nash'e devam. Ekko benden çalamaz. Ama buna devam etmezseniz kötü olur benim için. Burada kalırım ve ölürüm. Buna da devam etmeniz lazım önce. Hop, devam ettik kolayca. Chat. Ulti atalım bir de. Neden iki kişi, şu iki adam Irelia'nın üstüne gitmedi? Hala onu düşünüyorum. Mindfuck yaşıyorum şu anda. Allah Allah ya chat. Yani daha ne olmalıydı orada onu düşünüyorum. Baronunuz mu yok kanka? Bak iki kişi İki tane kardeşimiz Lafta late hero'su olan Kassadin Lafta dakika 20'yi geçmiş. Mid'den imtör açılmış. İki kişi beraber blue alıyorlar. Şu anda da buraya gitmelerinin hiçbir amacı yok. Soru işareti at kardeşim bu adama. Şu an buraya gelip ne yapacaklar? Bana söyleyin bak. Ne yaptılar şu an buraya gelip? Bana anlatın bak. Bunu bana anlatın. Yorumlara yazın. Abi bu adam niye buraya geldi? Bana bunu açıklayın. Şunu diyeyim bana. Abi yürüdü öylesine. Ya da kardeşim oyunu bitireceklerdi. Allah aşkına bana mantıklı açıklamasını yazın şunun. Eğer bu hareketleri, şu iki kardeşimizin yaptığı hareketleri siz de yapıyorsanız yapmayın. <laughs> Gerçekten yapmayın. Saçmalıktan başka bir şey değil. Şimdi dakika 22'de full build olmuşuz. Red'i tabii ki Caitlyn'e salmayacağım. Gereği yok. 16 level olmaya çalışıyorum aynı zamanda. 16 leveli bu jungle dönüşümde olmayacağım. Fakat bu jungle dönüşümde hiçlik değneği alacağım. O yüzden jungle dönüyorum. Base atarken E'yi böyle kapatabiliyorsunuz bu arada. Haberiniz olsun. Hemen alıyoruz bak. Full build 765 AP. Daha fazla AP de yapabilirsiniz. Ama daha fazla AP değil, AP'nin niceliği önemli chat. AP'nin niceliği. AP'nin niceliği nedir? Hiçlik değneği alıp mevcut büyü nüfuzunuzu %40 arttırmaktır. Bak 70 AP veren Morellonomicon çok AP veren bir item değil ama rakiplere ağır yara açıp aynı zamanda da rakiplerin büyü direncini kırıyor. Yani dişli kama aldığınızı düşünün chat. Genelde AP itemleri çok bilinmiyor bu konuda. Biraz bilgi eksikliğimiz var. Hemen bunu alıyoruz kardeşim. Her zaman bak totemimiz sayesinde, zombi totem sayesinde her yerde görüş sahibiyiz. Şu an takımın tek yapması gereken Challenger Elo'da olsaydım bu maçı bile riske atmazdım şu an win gözüken maçı. Çünkü skorlara bakın, pozitif skoru olan bir tane adam yok şu anda. Bir tane pozitif skorlu adam yok. Şu an botu oynayıp Ejder'i beklemeliyiz. Tek görev bu. Çok güzel bak, Jinx'in flash'ını aldık. Bu başarılı bir hareket takım adına. Tebrikler takım. Çok teşekkür ederim Jinx'in flash'ını aldığınız için. Flash attı. Güzel girdi. Öldü mü? Ulti atıyorum. Jinx öldü zaten. Ona bir tane vurun. Hop adamsınız. Zhonya almış. Chat. Adam Zhonya almış. E yeteneğim Karasat artı Luden'i patlatabiliyor. O yüzden E yeteneğimi açtım sadece. Hiç yani istifimi hiç bozmadım. Yalnız Jinx'in menzili ne öyle? Jinx'in harbiden menzili çok fazlaymış chat. Irelia çok güzel girdi bu arada. Harbiden çok güzel girdi. Ama ben kaçabilecek miyim? Penta atar mıyız? Penta atar mıyız diye girdim chat ya. Vallahi penta atar mıyız diye girdim de bu kardeşlerim neden şu adamı kesmiyor hala? Hah. Oh bitsin. Vallahi bitsin oyun ya. Boşuna uzuyor. Chat. Vallahi boşuna uzuyor oyun. Ben de şey oldum. Penta falan atar mıyız? Alevi falan uzatalım diye düşünmeye başlamıştım. Gerek yok chat. Şov yapma peşinde değiliz. Her zaman söylüyorum ya. Şov yapma peşinde değiliz. Plattan çıkma peşindeyiz şu an bu videoda. Kuleye vurun. 4 tane insan evladı kuleye vurun sadece. 4 tane insan evladı.
Adamlar intihar açıyor. Oyun bitecek kardeşim. Kuleye vursan oyun bitecek zaten. Canım kardeşim. Kuleye vursan oyun bitecek Nexus'a vursaydın. İntihar açmak yerine. He, böyle oynayıp ölmek yerine. Canım kardeşim. Canım kardeşlerim benim. Bir şey demeyeceğiz. Üzülmeyeceğiz. Hemen bir tane daha alalım Mecai'den. Pardon. Büyü nüfuzu. Devam ki. Alevi mi alalım, oyunu bitirelim. Oyunu bitirelim o zaman. Oyun bitti herhalde. Arkama yaslanıp artık takımımı izlemek istiyorum ama bir türlü izin vermiyorlar. Aynen bitiremediler. Neyse Alev'i alalım o zaman. Yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi yine ve yine ve yine tüm ejderleri ve alametleri ve baronu, tüm görevleri ya map'teki tüm görevleri aldık. Küçük görev olarak da yampireleri kaçırmadık. Öyle de baktık Ekko yampiremizi kesmiş. Hemen cezalandırdık Ekko'yu. Tokat manyağı yaptık. Yani bu maçın bu kadar uzaması beni hayrete düşürüyor chat hala. Dümdüz midden oyun biter. Ama uzatacağız, barona uzayacak da şey olacak. İstemiyorum böyle bir şey. Herkes bota gelsin. Gelin bitsin. Sadece ulti atacağım. Bir damage denemesi yapacağım. Şu an Karasat'ı gözüken herkes %1500 ölü zaten. Tank mank ayırt etmeksizin. Hop bak düz vuruş. Düz vuruşla vurduğum damage'e bak chat. Düz vuruş bak. Düz vuruş. Düz vuruş. Melih bunu videonun başına koy, tamam mı? Melih sana mesaj bu. Melih görmezse eğer burayı <laughs> videonun burasını kesmeden koyarsa Melih'i tebrik etmek lazım harbiden. Chat ne bu ya? Bu damage. Hemen bu ulti atalım. Ama olmaz ki ya. Ama olmaz ki ya. Yakışmadı bak. Yakışmadı abi. O hareketler yakışmadı bu adamlara. Devam ki artık bitsin. Oyun bitsin. Canlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Şu adama bir şöyle vurmuş gibi yapalım. O abi herkese böyle tek atamazsın ki kartuş ya. Bozuk çar. Videonun sonuna hoş geldiniz dediğim gibi. Videoyu izlediyseniz, daha plattan devam etmek istiyorsanız like atın ya da dislike atın. Ben devam edeceğim zaten. Siz ne kadar isterseniz plattan nasıl çıkarım kardeşim diye, ben de bir o kadar plattan nasıl çıkılır kardeşim diye video çekeceğim. Maç sonu gelmedi. Hasarlara bakalım sizlerle beraber. Lulu'ya honor verilmiş gibi yapalım. Honor vermeye çalışalım maç sonlarında. Haydi bakalım ne kadar vurmuşuz hasar olarak. 20 LP verdi, güzel. 45K vurmuşuz. Kademe falan uzatsak neler olurdu. Devam ki elmas olana kadar herhalde ya da challenger olana kadar devam ki.